Gebze Belediyesi tarafından Fatih Sultan Mehmet'in hayatını kaybettiği tarihi alanda düzenlenen 28. Geleneksel HÜNKAR ÇAYIRI Yağlı Güreşleri sona erdi.
Deste küçük boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
28. Geleneksel HÜNKAR ÇAYIRI Yağlı Güreşlerine 42 baş pehlivan olmak üzere çeşitli boylarda 750 pehlivan katıldı. Kıran kırana geçen baş pehlivanlık güreşlerinde rakiplerini yenen Nedim Güler ve Ali İhsan Batmaz baş pehlivanlık finaline karşı karşıya geldiler.
Boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Baş pehlivanlık finalinde rakibi Ali İhsan Batman'ı mağlup eden Nedim Güler, 28. Geleneksel HÜNKAR ÇAYIRI Başpehlivanı oldu. Başpehlivanlığı kazanan Nedim Güler'e madalya ve kupasını Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz takdim etti. 28. HÜNKAR ÇAYIRI Yağlı Güreşlerine ev sahipliği yapan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, güreşleri takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Burada Fatih'in otağında Hünkar Çayırı'ndayız. Fatih Sultan Mehmet burada hayata veda etti. Kendisine öncelikle minnetle şükranla yad ediyoruz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun inşallah. Bugün burada 28.si düzenleniyor geleneksel yağlı güreşlerimizin. Bu da bize şunu vurguyla ifade etmemiz gerekiyor ki biz atasporlarına son derece önem veriyoruz. Hiçbir şekilde kesintiye uğramasını istemiyoruz. Aynı zamanda güreşle beraber diğer atasporlarımızı da okçuluk gibi diğer spor dallarını da bu mekanda ihya edeceğiz.
Bu mekan Avrupa'nın en büyük dijital müzesinin inşa edildiği bir alan haline gelecek. Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz burada dijital müze ve diğer taraftan da tarih koridoru, tarih panoraması temalı projeleri hayata geçirecek. Dolayısıyla hem turizm alanı hem tarihi kültürel alan ama aynı zamanda 85 dönümlük bir alan üzerinde de burada etnospor dallarının icra edildiği bir alan düzenlemesi yapılmış olacak.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Doğan Özkaya galip.
Böylelikle sporun hem çeşitlenmesini hem de sağlıklı bir altyapıya kavuşmasını gerçekleştirmiş olacağız.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip.
Ben bugün burada 42 tane baş pehlivan şu anda musabakalarda güreşiyorlar. 750 tane güreşçi sabahtan bu tarafa karşılıklı musabakalarını yürütüyorlar. Ben hem güreşçilerimize, hakemlerimize, cazgırlarımıza ve seyircilerimize hepsine ayrı ayrı hoş geldin diyorum. Yürekleri var olsun diyoruz ve hepsine başarılar diliyoruz.